Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere takipçi nasıl kasılır onu göstereceğim. Öncelikle ücretli bu. Para yükleyerek takipçi alabilirsiniz. Ücretler de çok uçuk fiyatlar değil. Yani uygun fiyatlar. Ona göre izleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim burası kişisel hesabım. Buradan bana ücretli işlem için yazabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmayacağım. Takipçi açacağınız hesabı göstereyim ben size. Bu hesap 3000 Kaçak Mizah X 3267 takipçisi var. Şimdi sitemize geçelim. Sitemizin linkini açıklama kısmına koyacağım. O linkten kayıt olun. Bu linkten farklı bir link, yani şu link referans link gibi bir şey. Bir dakika. Şimdi davet et kazandan buradaki şu link koyacağım size. Açıklama kısmına buradan kayıt olup şey yapabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim ben size siteye nasıl kayıt olursunuz falan filan. Şimdi bu link açıklamasına koyduğum linkten gelip buradan kayıt olun kısmına atar büyük ihtimalle. Buradan kullanıcı adı belirleyin. Ad, soyad, mail adresi, hesabım işte giriş, mesela şifreyi unutursanız o mail adresine şifre sıfırlayıp hesabınıza girebilirsiniz. Telefon numarası, şifre, robot değilim falan filan, kayıt ola basıp kayıt oluyorsunuz. Şimdi ben buradan kayıt oldum. Buradan bilgilerimi hatırla, giriş yap. Şimdi siteyi size biraz tanıtayım. Buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı ve havale EFT ile yükleyebilirsiniz. Papara ile de yükleyebilirsiniz. Şimdi başka yani böyle <clears throat> bir de destek kısmı var mesela. Buradan siparişinizle ilgili bir sorun oluştu veya başka bir konuysa buradan belirtebilirsiniz, mesela sipariş falan filan. Buradan problemi seçip bunlara göre açıklama yazarsanız size çok kısa sürede yardımcı olurlar ve sorunu çözerler, sizi mağdur etmezler. Şimdi bir de ana sayfada büyük ihtimalle WhatsApp şey olması lazım. Veya giriş kısmında oldu genelde. En başta zaten görmüşsünüzdür. Şimdi size servisleri tanıtayım. Takipçi servisi var. Takipçi garantili, Türk takipçi, çekiliş takipçi, kalın takipçi, Türk beğeni, normal beğeni, otomatik beğeni falan. Instagram izlenme, Reels izlenme, 30 günlük izlenme. Bunu bir kere veriyorsunuz. 30 gün boyunca 15 tane gönderinize, mesela bir tane gönderiniz var. 5 gün sonra bir gönderi yüklediniz. Direkt geliyor ne kadar attıysanız. Otomatik olarak hikaye izlenme, hikaye izlenme otomatik, bu da aynı şekilde. Kaydetme, profil ziyareti gösterim. Bu keşfet için etkili. Instagram TV beğeni, IGTV beğeni işte, TV izlenme. Instagram yorum, mavi tıklı yorum, takipçi story falan. Mesela mavi tıklı takipçi geliyor size bir tane. Veya story atıyor mavi tıklı sizi reklam gibi. Veya yorum atıyor. Mesela buradan geliyorsunuz, buradan atıyorsunuz mesela link koyuyorsunuz postunuzun. Başka Ünlü kişilerden tebrik videosu. Galatasaray oyuncusu, ondan sonra işte Yener Çevik falan filan, Serdar Ortaç. Tabi bunlar bayağı uçuk fiyatlar ama sizin bütçeniz varsa yapabilirsiniz bunu. Keşfet kadın, influencer yorum, DM paylaşım, anket oylama, hikayelerde, canlı yayın izlenme, Instagram hesap kapatmam 500 lira. %85 oranında hesaplar kapatılıyor. Eğer kapatılmazsa parası iade oluyor. Ya bakiyenize düşer ya da hesabınıza, banka hesabınıza geri gelir. Buradan e-mail, yurt dışı cihaz kullanım ücret, süresi uzatma. Başka TikTok takipçi beğeni izlenme. Mavi TikTok mavi tıklıyorum doğrulanmış hesaplardan. Twitter takipçi beğeni izlenme. Retweet, YouTube abone beğeni dislike izlenme, short izlenme beğeni. Şu, YouTube yorum, yorum beğenisi, YouTube 4000 saat bu para kazanmayı açmak isteyenler onu kullanarak açabilir. Facebook grup üyesi, arkadaşlık isteği, Facebook sayfa beğenisi, canlı yayın izlenme, Discord sunucu üyesi, arkadaşlık isteği, Spotify hizmetleri, Twitch hizmetleri, Telegram Trendyol hizmetleri. Mesela Trendyol hizmetlerinden Türk takipçi alıp mesela şey yapabilirsiniz. Satacağınız ürünü daha güvenli olarak gösterebilirsiniz veya daha çok öne çıkarırsınız herhalde. Ben Trendyol'dan fazla yakın değilim. Ben şimdi kendime en baştakini şunu atacağım mesela. Premium olandan. Buraya kullanıcı adı kısmına hesabınızın kullanıcı adını yazacaksınız. Ben şu hesabı, bu hesabı açacaktım, yazdım. Mesela 1000 takipçi. Buradan şu şeye basıp öyle sipariş verin. 4 lira 54 kuruş. Sipariş veriyorsunuz. Siparişiniz alın diyor burada. Şimdi siparişlerinizi kontrol etmek için siparişler kısmı var. Şu sağ üst köşede 3 çizgiden. Buradan kontrol edebilirsiniz. Başka gördüğünüz gibi kontrol edebilirsiniz buradan. Bakalım başlar büyük ihtimalle birazdan. Tam böyle 100 tane falan geldim, videoyu durduracağım. Zaten videodan sonra bakarsınız takipçiye. Çok uzun olmasın videoda. Bekleyelim biraz. Bekliyoruz. Bir 10 dakika en geç başlar. Ben başladığında size göstereceğim. Şimdi bakalım biraz geldi. Geliyor da. Şu an gecenin saat 1'i. O yüzden yoğunluk olabilir veya yavaşlık olabilir. Yani bir 10-20 tane daha gelsin durdururum herhalde. Çünkü normalde anlık geliyor ama şimdi geç olduğu için yavaş geliyor. Mesela gelen takipçileri görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi geliyor yani. Zaten videonun sonra bakarsınız. Çok uzatmayacağım. Böyle videonun devamı gelecek. Açıklama kısmındaki linkten de kayıt olabilirsiniz yani. Güvenli bir site gördüğünüz gibi. Yani paranızı yatırıyorsunuz. Takipçinize ne istiyorsanız o servislerden kullanabiliyorsunuz. Paranızı ona harcayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi geliyor. Ya video bu kadar şimdi. Videodan sonra zaten takipçime bakarsınız. En baştaki takipçini gördünüz zaten videonun başında. Ona göre bakarsınız videodan sonra. Videoyu uzatmayacağım. Dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Kanala etkileşim çok aşırı düştü. Böyle 100, 200, %200, 300 düştü. Yani abone olup like atanlara nasıl diyeyim? Yani like atın, abone olun. İşinize yararsa da yorumlarda belirtin. Neyse uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Öptüm. Bye.